Merhabalar, bugün size LeBron Raymone James hakkında yaptığım araştırmayı Konsantre Bilgiler kanalı üzerinden sunacağım. otuz Aralık bin dokuz yüz seksen dört doğumlu LeBron Raymone James, N B A takımlarından Los Angeles Lakers'ta forma giyen Amerikalı profesyonel basketbolcudur. N B A tarihinin en önemli basketbolcularından biri olarak kabul edilir. James çoğunlukla kısa forvet ve uzun forvet pozisyonlarında görev yapsa da gerektiğinde beş pozisyonda da oynayabilmektedir. Kariyeri boyunca dört kez N B A şampiyonluğu, dört kez N B A en değerli oyuncu ödülü, dört kez N B A finalleri M V P ödülü, iki kez olimpiyat altın madalyası, bir kez N B A sayı kralı, bir kez N B A asist kralı ve N B A yılın çaylağı ödülünü kazandı. Diğer başarıları arasında on kez N B A All-Star ile yılın beşi ve altı kez ise yılın savunma beşi bulunmaktadır. Ayrıca Cleveland Cavaliers'ın tüm zamanlar skor lideridir ve kariyerinde çıktığı iki yüz altmış maçla N B A playoff'larında en fazla maça çıkmış oyuncudur. James ilk olarak Akron, Ohio'da bulunan Saint Vincent Mary Lisesi'nde basketbol oynamaya başladı. Lisede oynadığı yıllarda medya tarafından herkese geleceğin en büyük yıldızlarından birisi olarak gösterildi. Liseden mezun olduktan sonra iki bin üç N B A seçmelerinde birinci sıradan Cleveland Cavaliers tarafından seçildi. Cavaliers'a katıldıktan sonra takımıyla birlikte iki bin yedi N B A finallerine yükseldiler. iki bin on yazında Cavaliers'tan ayrıldı ve Free Agent döneminden sonra Miami Heat ile anlaştı. Heat'teki ilk sezonunda takımıyla final oynadı. James kariyerinin ilk şampiyonluğunu iki bin on iki N B A finallerinde Miami ile Oklahoma Thunder'ı dört bir yenerek yaşadı. iki bin on iki on üç normal sezonunda takımıyla birlikte üst üste yirmi yedi maç kazanarak N B A tarihinin en uzun ikinci kazanma serisini yakaladı. Ayrıca bu sezonda da takımıyla şampiyonluğa ulaşarak kariyerinin ikinci yüzüğünü parmağına taktı. iki bin on dört N B A finallerine de yükselerek iki bin ondan bu yana dört kez üst üste finale çıkmış oldular. Miami ile geçirdiği son sezonundan sonra James iki bin on dört yazında tekrar eski takımı Cavaliers ile anlaştı. Onun liderliğinde Cavaliers finale kadar yükseldi. iki bin on beş iki bin on altı sezonunda finalde Cleveland Cavaliers ile Golden State Warriors dört üç yenerek kariyerindeki üçüncü şampiyonluğuna ulaşmıştır. Ayrıca bu seride üç birden geri gelip şampiyon olan Cavaliers tarihte bir ilke imza atmıştır. James final serisinde her iki takımın oyuncuları arasında sayı, rebound, asist, top çalma ve blok lideri olmuştur. Ve bunu tarihte hiçbir oyuncu hiçbir playoff serisinde yapamamıştır. James saha dışında kazandığı paralarla yüksek bir zenginlik ve şöhret sahibi birisi olarak tanınmaktadır. Onun saha dışı hayatı ve basketbol kariyeri medya ve magazin tarafından inceleme konusuydu. Ayrıca o Amerika'nın en etkili ve popüler sporcularından birisi olarak sıralanır. Siz de Konsantre Bilgiler kanalında sunum yapmak veya içerik hazırlamak istiyorsanız info et konsantrebilgiler nokta com adresine mail atarak irtibata geçin ve bildiklerinizi diğer insanlarla paylaşarak bilgelik ağacını sulayın.